Malum Mayıs ayındayız. Havaların sıcak sıcağı beklerken soğuk havayı gördük. Mecbur kazanları yine yaktık.
Vallahi malum biz dedik bahar geldi ama kış ayı yine geldi. Dünya soğuktur. Gördüğünüz gibi mont giyiyoruz. Arkadaşlarım da görüyorsunuz ceket giymiş herkes. Dışarı çıkamıyor. Gördüğünüz gibi biz de dışarıya çıkacaktık, oynayacaktık. Mont- Montu giydik, geldik oynadık. Malum hava soğuktur. Binalar yine kalorifer yakmaya başlamışlar.